Gençler merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Birçoğumuz için inanılmaz önemli bir zaman geldi. Önümüzde 16 günlük kocaman bir tatil var. Bu videomuzda da 15 tatil sürecini A'dan Z'ye en doğru şekilde nasıl değerlendirmeniz lazım her şeyi konuşacağız. Aynı zamanda gençler bu video 12'ler ve mezunlar için olacak. 11. sınıf arkadaşlarım için 11 kanalımızda ayrı bir video çektim. Yani 11 kanalımızdan gidip o videoyu izlemeniz daha doğru olacaktır. Bu videomuzda konuşacağımız konuları da sol tarafımda görüyorsunuz. Neredeyse her şeyi konuşacağız. Ve bu konuları konuşmaya geçmeden önce de bir çekiliş haberiyle başlayalım. Gençler 15 tatilin gelmesine özel tam 50 arkadaşıma Bilgi Sarmal yayınlarından istediği bir kitabı gönderiyorum. Yani çekiliş kazanan 50 arkadaşımıza ister soru bankası, ister deneme, ister kamp fark etmez Bilgi Sarmal yayınlarından 50 tane kitap göndereceğim. Ve çekilişe katılım koşullarımız ise çok basit. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve yorumlar kısmına katıldım yazmak. Bu üç şart sağladığınız takdirde çekilişimize katılmış oluyorsunuz. Ve çekilişimiz de bundan tam bir hafta sonrasında Instagram ve WhatsApp kanallarımızda açıklanıyor. Onların da linkini yine açıklamalar ve yorumlar kısmından bulabilirsiniz. Oralarda katılmanızı öneriyorum. Güzel bir çekiliş haberi de verdikten sonra artık konularımızı konuşmaya doğru da geçelim. İlk konuşacağımız konu da 15 tatil neden bizim için çok önemli? Kısa burayı bir konuşalım. Bu 15 tatil dönemi özellikle okula giden 11 ve 12. sınıflar için inanılmaz önemli bir zaman. Evet, mezunlar için de önemli çünkü bu 15 tatil gençler böyle bir kamp havasında olunan bir zamandır. Hem böyle sosyal medyadaki içerikler olsun, gerçek hayattaki işte okul kampları, dershane kampları, otel kampları gibi şeyler oluyordu biliyorsunuz. Bunlar olsun, yani bu 15 tatil dönemi gerçekten bir kamp zamanı aslında. Mezunlar için de kıymetli. Ama okula giden 11 ve 12'ler okula gittiği dönem içerisinde hafta sonları hariç bireysel çalışma yapmaya inanılmaz bir zaman bulamıyorlar. Yani çok uzun bir bireysel çalışma zamanları olmuyor. Ve bizim bu 15 tatil döneminde de neredeyse başından sonuna kadar 16 günlük tamamen masamızla baş başa kalacağımız muazzam bir boş zamanımız oluyor. Ki bu zaman içerisinde de anlatacaklarım doğrultusunda doğru bir çalışma yaptığınız takdirde emin olun inanılmaz güzel bir seviyeye geliyorsunuz gençler. Çok da fark atıyorsunuz. Özellikle burada 16 günlük tatil zamanımızın da 14 günlük sağlam çalışma olarak hedefleyeceğiz. Tamam mı? Yani biz 14 gün sağlam çalışacağız. Bu cepte 2 gün tatil yapabiliriz. Yani biz burada 16 günlük tatilin 14 gününü adam akıllı çalıştıktan sonra süreç sonuna geldiğimizde iyi ki çalışmışız diyeceğiz. Çalışmazsak da süreç sonuna geldiğimizde neden büyük bir kayba uğradığımızı anlayacağız. Yani 15 tatil gençler o kadar önemli bir zaman. Yine bu kadar uzun ve boş bir zaman diliminde herkesin aklına deneme kampı yapmak geliyor. Seri deneme kampı yapalım mı gibi sorular oluyor. Ama gençler bu kimisine göre doğru, kimisine göre yanlış. Yani sen şu anda 100-110 tyt işte 60 net falan ayt yapmıyorsan seri deneme çözmenin hiçbir anlamı yok. Çünkü bu 15 tatil zamanı tüm bir blok olarak düşünürsek bizim için muazzam bir eksik kapatma zamanı. Yani sen şimdiye kadar biriktirdiğin ayt eksiklerini bu zaman içerisinde kapatacaksın. Şimdiye kadar biriktirdiğin, eksik olan, sürekli net kaybettiğin tyt kısımlarını burada kapatacaksın. O yüzden gidip şu anda seri deneme yapmanın çok bir anlamı yok. Birazdan net aralıklarını konuşmaya başlayınca da hangi net aralığındaki arkadaşlar deneme çözmeli veya kaç tane çözmeli bunlar da değineceğiz. Ama seri denemeyi gençler ben çok fazla onaylamıyorum. Başta bunu bir söyleyeyim. Net aralıklarını konuşmaya başlayalım. Burada 20-40 netten 100 artı Kadar gideceğiz. Başta da 20-40 neti konuşmayla başlayacağız. Gençler başta 20-40 net aralığında söylememe de çok fazla gerek yok. Ciddi eksikleriniz var. Yani bayağı temel eksikleriniz var. Bunları kapatmamız lazım. Ve 15 tatilde mentalimizi sokmamız gereken iki tane kural söylüyorum. Konu eksiklerini kapat. 20-40 net aralığından çık abi. Sen kafanı buna şartlayacaksın, tamam mı 15 tatilde? Yine kesinlikle AYT'ye falan bakmıyoruz. Tek odağımız TYT'de. Başta TYT netlerimizi şu lanet aralıktan çıkartacağız. Ondan sonra zaten AYT çalışacağız. Şu anda çünkü çalışsak da iş balta yaramayacak. Bu net aralığından çıkmak için de sayısal eşit ağırlık, sözel dil hiç fark etmez. Odaklanacağımız iki tane kısım var: Türkçe ve matematik. Başta Türkçe kısmından da dil bilgisini kesinlikle 15 tatilde bitirmeniz lazım. Ben bunu cebe atıyorum. Burada da Emektaş'tan veya Rüştü Hoca'nın kamplarından bir tanesini tercih edip bir tane soru bankasında baştan sona eriterek dil bilgisinin tamamını 15 tatil içerisinde bitiriyoruz. İlk görevimiz bu. Ardından paragraftan da Deniz Hoca'nın bu kampı ve bir tane konu konu ayrılmış orta seviye soru bankasını birlikte götüreceğiz. Olabildiğince konularla alakalı testlerin tamamını bitireceğiz. Günlükte sizden minimum 40 tane soru çözmenizi istiyorum ki bir paragraf soru bankasında ortalama 600 ila 800 tane soru oluyor. Yani bir tane soru bankasını çok rahat bir şekilde 15 tatilde eritebilirsiniz. Matematik için de ilk 12 konunuz daha bitmediyse kesinlikle 15 tatil içerisinde bir şekilde kendinizi sıkıştırıp bu ilk 12 konunun tamamını bitirmeniz gerekiyor. Halihazırda ben ilk 12 konuyu bitirdim diyorsanız da hiç zaman kaybetmeden problemlere geçeceksiniz. Yine burada konu konu ayrılmış kolay orta düzey bir fasikülle bir tane hocayı beraber götüreceksiniz. Hocadan konuyla alakalı soru tipleri nasıl çözülür bunu öğreneceksiniz. Ardından kendiniz geçeceksiniz, konu testlerini çözeceksiniz. Yapacağınız çalışma bu olacak. Tabii ki problem çalışacak arkadaşlar için ilk 12 konuyu tamamen saldık diye bir şey yok. Burada gelişmeye devam etmek için de ilk 12 konunun tüm konularından 15 tatil içerisinde minimum 4 tane test istiyorum sizden. Yani ilk 12 konudan da 60 tane test çözeceksiniz, tamam mı? Bu da kenarda. Ki bu anlattığım çalışmayı böyle yayıla yayıla arkadaşlar 15 tatil içerisinde bitirebilirsiniz. Bakın sizden başka bir şey istemiyorum. Gidin işte tyt fen çalışın, ayt çalışın, şunu yapın bunu yapın demiyorum. Tek derdim şu iki kısmı bitirin. Ve bu iki kısmı bitirdikten sonra da bana güvenin gençler, 20-40 net aralığından 15 tatil sonuna çıkacaksınız. Ha şunu da söyleyeyim, genel deneme falan da çözmek kesinlikle yok. Onu aklınızdan çıkarın arkadaşlar. Sadece bu konuları çalışmanızı istiyorum. Ve şimdi geliyorum artık 40-60 net bandındaki arkadaşlarıma. Sizin bu aralıkta fena olmayan bir temeliniz var ama ciddi eksikleriniz de var TYT'de. Bu yüzden başta bir burayı kapatmamız gerekiyor. 15 tatil boyunca bizim amacımız da şimdiye kadar çalıştığımız konuları güzel bir şekilde tekrar edip ve bolca yeni konu çalışıp 40-60 net bandından 60-80 net bandına çıkmak ve biraz da olsa AYT'den ilerlemek. Burada da gençler kontrollü bir şekilde ilerleyeceğiz ve TYT'nin basamaklarını sizlere adım adım anlatacağım. İlk olarak TYT'de de dil bilgisi kısmında hızlı bir şekilde dil bilgisinde eksiğiniz var mı yok mu bunu kontrol edin. Eğer ki eksiğiniz varsa 15 tatil içerisinde mutlaka bitirmeniz gerekiyor. Yani birinci göreviniz bu. Yine paragraf adına rutin test çözmeye devam edeceğiz. Burada ekstra yapmamız gereken herhangi bir yenilik yok arkadaşlar. Ardından tyt matematik ilk 12 konuda hızlıca eksiklerimizi kontrol edeceğiz. İlk 12 konudaki eksiklerimizi de her konudan birer tane test çözerek fark edebiliriz. Bu eksikleri fark ettikten sonra kapatacağız. Kapattıktan sonra tahminimce neredeyse hepinizin problemlerde ciddi sıkıntıları var. Ve biz bu sıkıntıyı da kolay orta düzey bir Problem fasikülünü, yani toprak hız renk gibi fasikülü 15 tatilin başından sonuna kadar bitirerek çözeceğiz. Zamanınızın çok önemli bir kısmı bu problem fasikülünü çözmeye ve eritmeye geçebilir arkadaşlar. Benim hiç umurumda değil ama bu problem fasikülünü çözmenizi ve bitirmenizi istiyorum. Ardından bir diğer göreviniz, hala fonksiyonlar, kümeler ve ikinci dereceden denklemler konularını bitirmediyseniz çalışma programınızda buna da eklemeniz gerekiyor. Ki bu konulara yaptığınız çalışma doğrudan aslında AYT'ye bir yatırım, hatta AYT konu çalışması olduğu için de gayet içiniz rahat olsun arkadaşlar. Son olarak hala daha geometriye başlamayanlarınız var, kaçanlarınız var biliyorum. 15 tatil dönemi de geometriye çalışmak için çok güzel bir zaman. Sizden isteğim geometriye kolay düzey bir kaynaktan başlıyorsunuz ki önerilerim de Şenol Hoca'nın kampı ve kaynağı. Ben de bununla ilerlemiştim, gayet iyi. Ve bu 16 günlük tatil zamanı içerisinde gidiyorsunuz gençler, geometrideki üçgenler kısmını bu kolay kamptan bitiriyorsunuz. Tek isteğim bu. Yine burada sayısalcılar AYT'ye geçiş için gerekli olan fonksiyonlar, ikinci dereceden denklemler ve kümeler konularını bitirdikten sonra şu anda ekranda gördüğünüz konu sırasına göre birkaç tane konuyu daha bitirebilirsiniz. 15 tatilde yapacağınız en iyi şeylerden biri bu olur. Aynı zamanda AYT Fen'e geçiş için çok gerekli olan şu anda yine ekranda yazan tyt Fen konularını da orta düzeyde, yani böyle muazzam bitirin demiyorum. Konunun mantığını kavrayacak şekilde bitirebilirsiniz. Eşit ağırlıkçılar da tyt tarih adına bir kamp yapıp AYT'ye güzelce temel hazırlayabilirler. Bu kamp için de benim önerim tüm konuları A'dan Z'ye anlattığım bir kamp var arkadaşlar. 10 günlük tyt tarih bitirme kampı direkt Yusuf Mert Ders Anlatıyor kanalında bulunuyor. Onu gidip izleyebilirsiniz. Son olarak deneme çözümü adına ise 15 tatilin son günü, yani pazar günü yarı tatil yarı deneme çözümü olarak götürüp bir tane tyt genel denemesi çözebilirsiniz. Çok şart mı değil, direkt bugün de full ders çalışma olarak değerlendirebilirsiniz ama çözmek isteyenler çözebilir. Ardından geliyoruz 60-80 net bandına. Bu net aralığında tyt temeliniz büyük ölçüde oturmuş ama hala daha kontrol etmemiz ve geliştirmemiz gereken kısımlar var. Ben size burada sırasıyla kısımları sayacağım ve bu kısımlarda eksiğiniz varsa eğer ki ne yapmanız gerektiğini de anlatacağım. Bu eksikleri kapatırken bir yandan da AYT'den bol bol konu çalışması yapacağız. Burada çalışma dağılımımızı gençler %40 tyt, %60 AYT gibi ayarlayabiliriz. Başta dil bilgisi kısmında eğer ki eksiğiniz varsa oturup bir an önce kapatacaksınız. 15 saatteki ilk göreviniz bu. Yine paragraf kısmı için de 2 günde bir geçmişte yapamadığınız soruları çözmeniz ve anlamadığınız sorular üzerine kafa yormanız gayet yeterli olacaktır. Ardından matematikte ilk 12 konu kısmında her konudan birer tane test çözmenizi istiyorum başta. Direkt bunu hatta oturup ilk günde halledebilirsiniz. Ardından da ilk 12 konuda eksik gördüğünüz, gelişmeniz gereken bir konu varsa 10-15 tatil içerisinde bitireceksiniz. Ardından problemlerde ortanın biraz üzeri bir kitabı gençler yaralamanızı istiyorum. Bu kitapta bilgi sarmal veya orijinalden bir tanesi olabilir. Hala daha geometriden kaçıyorsanız da şu işi artık bir bırakın. Şu 15 tatil içerisinde geometriye güzelce bir başlayın. Hala hazırda ben geometriye başladım, ilerletiyorum diyorsanız da ilerlemeye devam edin. Ben konuları bitirdim diyenler de bir soru bankasından düzenli günde 3 tane test çözecek şekilde ilerleyebilirler. Yine bu net aralığında sayısalcıların tyt feni, eşit ağırlıkçıların da tyt sosyal kısmını iyice çalışmalarını istiyorum. Sayısalcılar için tyt fende bitirmeye yakın herhangi bir dersleri varsa, örneğin kimya veya biyoloji bitmeye yakınsa bunu bitirecekler. Kimyayı atıyorum bitirdiniz. Bitirdikten sonra da bu dersten direkt branş denemesi çözmeye Başlayacaksınız 15 tatilde. Bitirmeye yakın herhangi bir dersiniz yoksa, daha yeni yeni başlıyorsanız TYT Fen'e de benim gençler TYT Fen'in her dersini bir haftada bitireceğiniz bir kamp oluşturdum. Bu videoyu izleyin, oradan kendinize bir tane ders seçin ve oturun gençler o kampı izleyerek dersi bitirin. Eşit ağırlıklar için de tyt tarih veya tyt coğrafyayı full bitirecekleri bir kamp yapılabilir. Onun için de iki tane önerim var. Kamp önerilerim, onları da koymuş olurum yan tarafa. Bu yapacağınız çalışmalar sizin tyt çalışmalarınızı sayısal eşit ağırlık diye de ayırdık. Ortalama zamanınızın yarısı gençler bu yapacağınız çalışmalara gidecektir diye düşünüyorum. Geri kalan yarısını da artık AYT'ye vereceğiz. Burada hem sayısalcılar hem eşit ağırlıkçıların AYT matematiğe iyi bir zaman vermeleri şart. Burada hem geçmişte çalıştığınız AYT konularından test çözmenizi, bir yandan da daha hiç çalışmadığınız en az iki tane normal konuyu bitirmenizi istiyorum. İşte parabol, polinom, ikinci dereceden eşitsizlikler gibi bir konuyu bitirmenizi istiyorum. Yine burada sayısalcılar AYT Fen'de yalnızca tek bir derse odaklanabilirler. Ve bu derste mesela TYT Fen'de bitirdiğiniz bir ders vardır, atıyorum kimyayı bitirmişsinizdir şimdiye kadar, AYT kimya olabilir. Yani 15 tatil içerisinde oturacaksınız abi, sadece kafayı AYT kimyaya vereceksiniz fen adına. Yani AYT kimyada şimdiye kadar işlediğin ilk konudan son konuya kadar güzel bir tekrar yapacaksın başta. Geri kalan zamanında da AYT kimyanın kalan konularını bitirmeye veya bitirebildiğin kadar bitirmeye çalışacaksın. Eşit ağırlık veya sözelciler de SOS 1 kısmından edebiyattan biraz ilerleyebilirler veya AYT tarihi ufak bir kamp yapabilirler ama ben aşırı önemli olduğunu düşünmüyorum. Ben sizin yerinizde olsam biraz daha ağırlığımı TYT'ye ve AYT matematiğe verirdim. Yine genel deneme olarak da 15 tatilin sonunda bir tane genel deneme çözebilirsiniz. Aşırı şart mı değil ama çözerseniz bence gayet iyi olur. Ardından gelelim 80-100 net bandına. Bu banttaki arkadaşların zaten artık inanılmaz konu eksikleri kalmadı. Ufak tefek dokunuşlar yapmamız lazım. AYT adına ise full konu çalışması olarak ilerleyeceğiz. Burada gençler zamanımızın ortalama %30'unu TYT'ye veriyoruz. Geri kalan ne kadar zamanımız kalıyorsa AYT çalışmasına basıyoruz. Başta TYT çekede de ilerleyelim arkadaşlar. Dil bilgisi kısmında hiçbir eksiğinizin kalmasını istemiyorum. En ufak bir eksiğiniz bile varsa oturun 15 tatil içerisinde o eksiği bitirin. Haricinde dil bilgisinde hiçbir eksiğiniz kalmadığı takdirde 2 günde bir tyt Türkçe branş denemesi çözerek paragrafı da artık kenara koyabilirsiniz. Yine matematik kısmında problemler ve ilk 12 konudan orta üst düzey, yani orijinal gibi, barış gibi, 3D gibi, hatta bazen hani 3, 4, 5 veya bilgi sarmalın zor testleri gibi bir kısımdan soru çözmenizi istiyorum. En az her konudan da 3 tane testi bitirmenizi istiyorum. Yine tyt Türkçeden branş denemesi çözmeyip soru bankası çözmediğiniz günlerde de 2 günde bir tyt matematik branş denemesi de atabilirsiniz. Yalnız şu an ekrana koyduğum kolay orta düzey, yani sizi çok yormayacak, rahat rahat çözeceğiniz denemeler çözün, tamam mı? Ekrandakilerden birini tercih edebilirsiniz. Yine sayısalcılar bitirdikleri herhangi bir tyt fen dersinden deneme çözümü izlemeye başlayabilirler. Önerdiğim deneme çözümleri de liste şeklinde bu şekilde. Eşit ağırlıklarında tyt sosyal kısmında ufak tefek eksikleri olabilir. Onların tamamını da 15 tatil içine yayarak bitirebilirsiniz. Yine eşit ağırlıklardan her gün minimum bir tane tyt sosyal branş denemesi istiyorum. Bu denemelerde analiziyle beraber maksimum yarım saat sürecek ve 15 tatilin sonuna geldiğinizde bir tane deneme kitabını bildiğiniz bitirmiş olacaksınız. Bu yapacağımız tyt çalışmalarının haricinde de eşit ağırlıkçılarında, sayısalcılarında ana odağı Kesinlikle ayt matematik olacak. Yine burada geçmişte çalıştığımız bütün ayt matematik konularının üzerinden bir tur daha geçmek ve en az her konudan 4 tane test çözmenizi istiyorum. Geri kalan zamanınızda olabildiğince bu sıraya sadık kalarak konuları ilerletmeniz lazım. Bolca konu çalışması yapmanız lazım. Bitirebiliyorsanız bir tane de baba konuyu bitirmeye çalışacaksınız. Haricinde sayısalcıların bitirmeye yakın herhangi bir ayt fen dersleri varsa oturun bitirin. Yani atıyorum kimyanız geri kalan derslere göre daha iyi ilerledi, hızlı ilerlediniz, kimya bitmeye yakın, oturun abi 15 tatilde kimyayı bitirin. ayt fizik ve biyolojiye de hiç bakmayın. Veya fiziğiniz bitmeye yakın oturun fiziği bitirin. O bir fen dersini bitirdikten sonra da direkt dersten branş denemesi çözmeye başlayacaksınız. 15 tatilden sonra da gençler yapacağınız tek şey bitirdiğiniz dersin denemesini çözmeye devam etmek ve yalnızca 2 tane daha ayt fen dersine çalışmak olacak. Yani bir tane fen dersini bitirmeniz inanılmaz bir kafa rahatlığı sağlayacak. Ben bu bitirdiğim dersi unuturum diye de endişelenmeyin arkadaşlar. Biz sürekli deneme çözeceğiz bu dersten. Sürekli tekrar yapacağız. Yani burada bir tane dersi bitirirsek şahane olur. Yine eşit ağırlıkçılarda ayt matematik birinci öncelik, çok çok daha önemli. Buradan kalan zamanınızın da ayt matematiği iyi ilerlettiğiniz takdirde ne kadar zamanınız kalıyorsa SOS 1 ile alakalı ufak tefek çalışmalar yapabilirsiniz. Ama kesinlikle bakın tekrar söylüyorum, ana odak her zaman ayt matematikte olacak sizin için. Gelelim artık 100 ve üzeri net bandına. Size zaten çok söylenecek söz yok arkadaşlar. Tebrik ediyorum sizleri. Yapacağınız çalışmalarda 3 aşağı 5 yukarı birbirine çok benzer olacak. Başta tyt minimal eksiklerinizi kapatacaksınız. Ardından TYT'den bol bol branş denemesi çözeceksiniz ve geri kalan zamanınızın tamamını da AYT'ye fokuslanacaksınız. Başta tyt dil bilgisinde kaçırdığın ufak tefek kısımlar varsa otur başına 15 tatilde bitir. Yine geometride eksik olduğun herhangi bir konu vardır. Mesela işte benzerlik, katı cisimler veya işte dörtgenlerin gıcık soruları olabilir. Oturacaksın, yalnızca bunlara çalışacaksın. Haricinde yine sayısalcılar özellikle tyt sosyal kısmında bir konu çalışması yapabilirler. Mesela tyt tarihi hiç daha bakmamışsınızdır veya coğrafyaya bakmamışsınızdır. Şu anda gördüğünüz kamplardan birini kullanarak güzel bir şekilde garanti konuları en azından bitirebilirsiniz. Aynı zamanda dinde, felsefede kavram bilmiyorsunuzdur. O yüzden net kaçırıyorsunuz tyt kısmında. Benim full tekrar videolarımı izleyip orada ücretsiz verdiğim notları direkt kullanıp en azından çok güzel bir kavram bilgisine ulaşabilirsiniz. Yine eşit ağırlıklarında tyt fen kısmında herhangi bir eksiği varsa veya daha doğru düzgün çok çalışmadılarsa bir tane tyt fen dersinde güzelce çalışıp bitirebilirler. Bunlar gençler yapacağımız ufak tefek çalışmalardı. Bunlar çok az zamanınızı alacağını düşünüyorum sizin. Biz TYT'de asıl çalışmayı aslında deneme çözerek yapacağız. Burada sayısalcılar bir gün tyt Türkçe ve tyt fen, diğer günü tyt matematik denemesi çözebilirler. Yani gün aşırı bir şekilde bu deneme rutinini uygulayabilirler. Eşit ağırlıklar da aynı şekilde Türkçe ve sosyal denemesi bir gün, tyt matematik denemesi bir gün olacak şekilde gün aşırı deneme çözme rutini uygulayabilirler. Zaten ufak tefek çalışmalar ve bu deneme çözmelerin haricinde zamanımızın neredeyse %80'i AYT'ye kalıyor. Burada hepimizin başlıca amacı şimdiye kadar gördüğümüz ayt konularını hazır konu çalışmalarımızda biraz daha durmuşken, hani okulda falan konu işlemiyorken oturup bitirmek. Yani güzelce üzerinden geçin, en iyi şekilde sağlamlaştırın. Bu yaptığınız sağlamlaştırma çalışmalarının haricinde ayt matematikten bir tane baba konuda bitirebilirsiniz. Yani türev olur, limit olur veya türev bitirdiyseniz hatta integral bile olabilir. Böyle bir baba konuda bitirirseniz muazzam olur ama başta bütün konuları güzelce tekrar etmek, çok güzel oturtmak başlıca amacımız. Yine sayısalcıların bitmeye yakın bir ayt fen dersi varsa mutlaka otursunlar, bitirsinler. Bu dersten de yine deneme çözmeye başlayabilirler. Aynı şekilde eşit ağırlıkçılar da SOS 1'den bitmeye yakın bir dersleri varsa otursunlar, bitirsinler. Bu dersten deneme çözmeye başlasınlar. Net aralıklarına göre neler yapmamız gerektiğini konuştuk. Bir de gençler gün gün yapabileceğiniz güzel bir program vereceğim sizlere. Yavaştan videomuzu kapatacağız. Bu arada bu programda gerçekten hedefi hayali yüksek olan, ben bu sene hani halledeceğim gideceğim abi, kafamda kesin ve net bir şekilde ben bunu belirledim diyen arkadaşlar için. Biraz zor ve ağır olacağını da baştan söyleyeyim ama bu programı harfiyen uygulayabilirseniz 15 tatilin sonunda makineye dönüşeceksiniz. Bu arada gençler saatlik net sınırlar vereceğim. Bunu vermemin sebebi de gerçekten iyi çalışmanızı istiyorum. Hani böyle net sınırlar belirlemedikçe, şu kadar blok çalışın demedikçe biraz gevşeyebilirsiniz. Biraz böyle kafanız dağılabilir. O yüzden ben de bu tarz blok sistemi uygulamıştım. Size de anlatacağım blok sistemini tavsiye ediyorum. Şimdi artık konuşmaya başlayalım. Gençler sabah makul bir saatte kalkıyoruz. Ortalama saat 7 civarında kalkmak gayet iyidir. 7-7.30 civarı ayılma, bayılma falan filan evrelerini atlatma ve böyle biraz kahvaltı yapma, el yüz yıkama olarak geçecek. 7.30'da masa başına geçip çalışmaya başlıyoruz. Sizlerden 1,5 saatlik bloklar halinde 2 blok çalışmanızı istiyorum. 2 blok arda arda çalıştıktan sonra da 1 saatlik uzun bir mola veriyoruz. Yine 11.30'da başlayıp 2 blok daha çalıştıktan sonra 2 saatlik bir öğle arası molası veriyoruz. Burada biraz hani takılabilirsiniz, dinlenebilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz. Tamamen size ait bir zaman. Mola sonrasında 16.30'da tekrar çalışmaya başladık. 2 blok arda arda yaptık. 1 saatlik bir mola verdik. Ardından saat 8.30'dan 10.30'a kadar gençler 2 blokluk daha bir çalışmamız bulunuyor. 10.30'dan 11'e kadar yatış, yarım saat daha dinlenme. 11'den 11.30'a kadar da yarım saat bir gün analizi, gün tekrarı ve sonraki günün planlamasını yapıyorsunuz. 11.30'da yavaştan yatağa girip yatıyorsunuz. Muazzam bir çalışma. Ortalama 7-7.30 yani ideal bir süre uyuyorsunuz. 11-12'ye yakın saat ders çalışıyorsunuz. 5 saat civarında molanız ve dinlenmeniz var. Bence makine gibi çalışacağınız muazzam bir program. Bu programı da gençler sizlere verdikten sonra artık yavaştan videomuzu kapatalım. Umarım videomuz sizler için faydalı olmuştur. Ben bu videoyu gerçekten çok iyi çalıştım. Yani bir sürü öğrencinin sonucunu analiz ettim. Geçmişte uygulattığım programlar, bunlardan aldığımız verimler falan bayağı bir analiz yaptım. Çok çalıştığım bir video oldu. Umarım güzel geçmiştir sizin için de. Yine 15 tatil içerisinde canlı yayınlar, deneme çözümleri, o bu derken bayağı bir içerik de atacağım gençler. Yani olabildiğince bu dönemde size faydalı da olmaya çalışacağım. Sonraki içeriklerimizde görüşene kadar da kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.